Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün yanımda Ahmet var. Ee, başlıktan da gördüğünüz gibi Doritos risk yapacağız.
Merhaba. Uf, çok zor olacak. Arkadaşlar bazıları çok acı ya.
Ee, yanımızda üç tane kola var. Birini yedek getirdik Coca-Cola'nın. Ee, sponsorumuz bu, bu sefer e, Doritos Risk. Yani e, nasıl bir şey olacak ben hiç düşünemiyorum. Şu an ilk defa yiyeceğim Doritos'tan. Ahmet sanırım deneyimli, birkaç kere yemiş.
Arkadaşlar acayip acı ya.
Tamam. Ee, bu kadar yeter. İyi seyirler dileriz. Hadi başlayalım mı?
Ba- başlayalım.
Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Ee, şu an çok heyecanlıyız. Gördüğünüz gibi.
Coca-Cola'ları gösterelim. Enes.
Yani hiç Pepsi çıkmadı. Denedik, kocaman paketten bir tane çıkmadı. Bir tane de altta yedeğimiz var aynısından. Ee, şimdi bunları bir kaselere koyacağız öncelikle. Ya da koymadan böyle yapalım bence ya.
Nasıl yapacağız onu eşit?
Ya koymadan teker teker alırız.
Ha, okey.
Tamam, e, ilk sen başla. Ben daha yeni aldım, bana acı çıkmadı.
Açayım paketi.
Arkadaşlar da görsün. İnşallah bana acı çıkmaz.
Hiç açmadık arkadaşlar. Paketi açtık, kola çıkar diye belki. Haydi bismillah. Çok acı bir şey abi ya.
Yedin değil mi?
Yedim şey. Ama onu da çöpe attım ha. Bismillah. Al çabuk al.
Dur bekle. Acı mı?
Acı.
Çok mu acı? Aa, benimki acıydı.
Hmm. Abi çok acı.
<laughs> Ben bir sıfır oldum.
Valla.
Ben bir sıfır oldum.
Ne alaka oğlum?
Ah. Videoyu durdurmak istiyorum. Ah. Arkadaşlar açtık. Böyle olmayacak. En önce bitiren kazanacak. Çok acı çünkü. üç.
Bir de kolay bitireceğiz. Bir dakika. Kolalar benim kimmiş var?
Yok, kolayla alakası yok. Kolay ekstradan. Şey, sadece cips.
Ha tamam iyi. Bir, iki, üç.
iki, üç.
Aa! Sikerim böyle challenge'ı.
Evet, benim çevremde.
Şuradakileri de sen yiyeceksin. Ben senden çok aldım.
Hmm.
Ah ah. Aa, çok acı. Sana hiç acı gelmemiş o zaman. Bana çok geliyor.
Görüyor ama ağzım uyuştu.
Aa, aa. Ah. Dibine kadar acı ya.
Şimdi benimki. <laughs>
Şuradakiler de senin bu arada. Ben çok aldım vallahi çok aldım.
Duyuyor mu?
Oh, oh.
Bir tane taktik yapacağım.
Boğazım acıyor. Bir dahaki sefere de ekstrem deneyelim, tamam mı?
O ne?
Oha.
Ölmek var, dönmek yok. Bitiyor arkadaşlar benimki. Abi. Karım var.
Aa, aa. <laughs> Böyle bir şans iki tane ağzıma attım, ikisi de acı çıktı. İkisi de acı çıktı benim.
Pes mi ediyorum?
Yok, ben pes etmem.
Hmm, uyudum lan.
Bir dahakine ekstrem deneyelim, tamam mı ama?
Uyuyorum ben. Bitti kardeşim, bitti. Hmm, yok tamam, bunlar değil mi?
Bak şurada bir tane daha var senin.
Yani olmaz. Yani Enes. Ah.
Neler söylüyorsan söyle kameraya.
Bence denemeyin. Abi yanıyorum ya.
Bu bana acı geldi.
Ay. Keşke dondurma da alsaydık oğlum.
Boğazım titriyor lan. Oğlum. Aa! Aa! Çok acı lan. Çok acı bu. Çok acı bu.
Yani bunlar değil istiyorsan.
<laughs>
Bitti oğlum hatta.
Ay ne yedim böyle.
Abi oğlum.
Üzerine dökülmüş bak, benim hiç dökülmedi üzerime.
Abi. O iki tane kırıntının şeyini mi yaptın?
<laughs> Ne yapayım?
Abiler yanıyor. Abi acıdan burnum aktı ya. Gel Enes bence bunu da dökelim. Döküyorum ben yerlere ikimizi.
Tamam arkadaşlar, e, videoyu sonlandıralım. Daha fazla Doritos Ateş videosu istiyorsanız sakın like atmayın. İstemeyin de bir dahakine ekstrem çekeceğiz. Onun, onun için like atın. Arkadaşlar bay bay, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atarsanız serinin devamını gelecek.
Görüşürüz, bay bay.
İnşallah like atmazsınız. Çünkü çok acı.